Herkese selamünaleyküm. Burhan abiden sevgiler, saygılar arkadaşlar. Rise Online rehber videolarımızın bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu içeriğimizin konusu Inferno Temple. Şu anda katıl butonunu tıkladım ve kaydolduk, aktif hale geldik. Inferno'ya gireceğiz. Gördüğünüz gibi 2270'lerde, 2280'lerde gezen bir sayı var iki ırktan. Sol taraf Protean, sağ taraf Lunaskar. 79 level itibariyle Inferno'ya girebiliyorsunuz. 79, 80, 81 leveller kazandıklarında Yellow Crystal, 82, 83'ler, biz 82, 82, 83'ler Red Crystal, 84, 85'ler de Onyx Crystal alıyorlar. Kısa bir süre sonra eşleştirme olacak ve içeriye gireceğiz. Orada videoya devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda geri sayma başladı. Eşleştirmeyi birazdan gerçekleştirecek. Farm Premium'a geçtik. Ve bizi içeriye çekiyor şu anda. Partimiz şu anda hangisiymiş? Şunu silelim. Şöyle yapalım. Evet, partimiz bu şekilde. Şuradan SC'lerimizi hemen basalım. Evet, bir bakalım. 1, 2, 3, 4 tane Priest, 3 tane okçu, bir kişi eksiyiz. Dün de böyle denk gelmişti. Dün kazandık, rahat kazandık. Bakalım bugün ne olacak arkadaşlar. Hemen şuradan bir tanesini ben çekeyim, şöyle gelsin. Birinci oda 4, ikinci oda 4, üçüncü odada 4 tane boss'tan oluşuyor. Boss da demeyelim, boss'un bir tık küçüğü diyelim. Bu yaratıkları kestikten sonra ortada büyük bir tane boss'un olduğu bir alan geliyor arkadaşlar. İki ırk karşılaşırsa burada kapışıyorlar. Bir ırk erken gelirse, bir parti erken gelirse boss'u kesip çıkma şansı var. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz Team A, Team B bölümü var. 0-0 orası gözüküyor skor. Altında da dakikası yazıyor arkadaşlar.
Evet, son arkadaş da şu anda bağlandı. Demek ki o geç geldi. Görüntü o şekilde. Şu anda 8 kişi olduk. Bir an önce buraya gelirlerse daha çabuk kesme şansımız olur. Tabii karşı tarafı bilmiyoruz. Şu anda partinin başkanı biziz. İlk düşecek kristal bize gelecek arkadaşlar. Bu kadar pres var ama hiç heal aldığımız yok. Nedense. Evet, bize green geldi arkadaşlar. Burayı da kestikten sonra merdivenlerden karşıya gideceğiz. Pres ve mage'ler town atarak direkt ileriden geçebiliyorlar. Warrior ve Rogue'lerin koşması gerekiyor arkadaşlar. Presler direkt ışınlanabiliyorlar oraya. Gördüğünüz gibi arkadaşım bir tanesi atladı oraya. İçeride banka, Supply Merchant ve Potion Merchant da var arkadaşlar. Her odada var. Dur baba, vurma da şöyle çekelim. Bize doğru gelsin bu arkadaş. Acele etmeyin. Hemen şöyle. Şurayı bir düzeltelim biz. Burayı göremiyorum. Bir daha bakayım. Evet. Arkadaşım buff'ı yokmuş. Tamam. Şuradan devam edelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Karakterimizin durumu da şu anda bu. Çok az bir eksimiz var level almaya.
Burası ikinci oda. Karşıdaki kapı açılacak. Oradan üçüncü odaya geçeceğiz arkadaşlar. Şu anda devam ediyoruz kesmeye. Grafikler burada oldukça başarılı. Tabi buraya odaklandığım için şu anda Inferno Temple'ın içini gösteremiyorum. Ama grafik olarak oldukça iyi. Yellow aldı. Hurricane. Demek ki üçüncü arkadaşa gitmiş. 2'yi almış demek ki, onu kaçırdık. Bizde de bir tane green var. 4250 civarlarında bir fiyatı var. 4250, 4400 o aralarda değişiyor arkadaşlar. Evet, sonuncuya geldik. Birazdan şu demir kapı açılacak. Boss'un bulunduğu bölüme gideceğiz. Eğer karşı rakip yoksa boss'a dalacağız. Onlar varsa kapışacağız arkadaşlar. Yetişmeye çalışıyoruz. Bakalım biz vardığımız zaman boss yerinde duruyor mu? Zaten boss kesilirse süre duruyor ve kaybediyorsunuz. Ekrana lost diye yazı geliyor. Kaybediyorsunuz. Bu levelde fark etmiyor. Green gem alıyorsunuz. Şimdi bir şuradan bakayım. Evet, bir repair ihtiyacımız var. Hemen repair yapıp aşağıya doğru gideceğiz. Şuradan bir de göz basayım. Aşağıda asas falan varsa arkadaşların haberi olsun. Presler göremez. Hemen repair'imizi yapıp hızla boss'un olduğu bölgeye doğru ilerliyoruz. Kesiliyor dedi. Evet, karşıda şu anda rakibimiz var. Canı da bayağı azalmış. Bizden önce gelmişler. Ama artık kesemezler. Mecbur çekilecekler. 8 tane Rogiye. Bakalım ne olacak. Tabii hepsi aynısına vurdu mu biz yatarız arkadaşlar. Böyle bir durum var.
Tabii minörü de atmadık biz. Yatacağız. Minörü de kullanmadığımız için şu anda. Şuraya alayım şunu da. Bak üst üste duruyorlar. Çok zekice. Vurma vurma vurma. Kaç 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 kaç. Şu Ryu'yu yıkarsak bu iş biter. 3 tane prestimiz var. Adamlar bizi doğradı geçti ya. Nasıl oyun oynuyorsak bayağı bir sıkıntılı bu durum. İnip gelecekler, gene problem olacak. Ya da kis deneyecekler. Bakalım ne olacak. Evet arkadaş geldi. Hemen şurada temizledik. 8 oldu. Zaten bir daha gelirse 9'a 9 olacak. Beraberlik durumu söz konusu olacak. Evet şu anda haber verecek. O arkadaşlar da gelecekler son vuruş için. Son vuruş boss'ta kimde kalırsa arkadaşlar. Son ana kadar bekleyecekler zannedersem. Evet, partideki arkadaşlar da inecekler diye yazmış. Şu anda buff olmayan kimse yok. Şöyle iyiyiz. Bu Real Alikali arkadaş bizi düzgün bir şekilde heal'larsa hem boss'ta hem de PK'da bir sıkıntı yaşamayız. Kendisi int priest. Bayağı da dikkatli şu anda. Onun sayesinde biz bu Inferno'yu kazanırız gibi gözüküyor şu anda. Ama adamlara da helal olsun. 8 okçu buraya gelmek kolay değil arkadaşlar. Sürekli pot içmek durumundalar. Evet, o ton attığına göre şimdi gelecekler. Hareketlendiler. Pozisyon alalım arkadaşlar.
Çok güzel. Ama bizde de şey var arkadaşlar. Cenaze var. O kötü. Şu Rio. Bunların adamı Rio. Rio'yu indirirsek bu iş çözülür. Kaç, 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 kaç. Yetiştiremedik. Şimdi burada boss'un altında beklemem gerekecek. Gel, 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 gel. Şu adamı kilitlememiz lazım. Selamun aleyküm. Koşamıyorum ama seninle hemen ilgileneceğim. Hocam kusura bakma, seni orada kurtaracak kimse kalmadı. Üzgünüz senin için. Tamamdır bu iş. Öne geçtik. Bu dakikadan sonra onlar düşünsünler. Gel hocam, vurma. Gel. Evet, zorlu geçiyor ve karşı tarafta tebrik ediyorum. Pressiz gayet iyiler. Güzel oynuyorlar. Son saniyelerde inmeyi deneyebilirler. Ama bir şey elde etmez bu. Evet, duvara takıldık. Bir hareket var galiba. Evet, gelmiş arkadaşlar. Oh, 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 oh. Dur, sakin, sakin, sakin. Bakalım kime ne denk gelecek. Aha, şunu işaretlediler. Bir şekilde indirdik o arkadaşı. Bir kişi daha giderse bunlardan maalesef bu arkadaşlar dayanamazlar. Bir kişi daha indirmemiz lazım. Evet, o kilitlendi, o da gitti. Kurtuldu. Helal olsun, kurtuldu.
Bizimkiler nerede ya? Oğlum niye beni yalnız <laughs> bırakıyorsunuz lan? Adamlar harcayacaklar ya. Ya şaşırdınız mı ya? Lan arkadaş ya. Olana bak ya. Ah, bosa vurdum. Şöyle bir toparlanayım. Aa, o yokmuş. Hiç bakmadık ki. Evet, birazcık topuklayacağız. Baslight'a. Ah, öldük. Kurtarmadı. Aa, bizde çok ölen var. Bayağı çekişme var. Evet. Dakika kalmadı. Öne geçip tohum atmamız gerekir. Müthiş bir mücadele. O tarafa bizi çekip götürüyor. Bakayım bir arkadakilere. Gelin arkadaşlar. Gel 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 gel. Ha, şey basmadık. Hayır. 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 Şu adam ya. Hadi bakalım. Bir adam daha kesersek bu iş biter.
Onlar da kesiyor ya. Vallahi helal olsun ya. Hayır. Yanlış yere vurdum. Şöyle yapalım. Şu arkadaşı bir denk getirelim. Kesersek tamamdır. Bu iş bitti. Geri gelin beyler. İş PK'ya döndü ya. Biz niye farmdayız ki? Neyse dursun bakalım. Unuttuk. Şöyle yapmamız gerekiyordu. İyi de biz okçuyuz hocam. Orada senin çok bir şansın yok. Ali'cim gel. Gel yakışıklım. Gel herifim benim. Gel. Ya hocam sen niye sıkıyorsun oradan? Sana kimse vurmuyor mu? Sana da kimse vurmuyor herhalde. Sen de rahatsın. Ah. Tamam hocam sen de buradaysan bu iş bitti. Bosa mı öleceksin? İyi fikir. Tamam biz de ölelim artık. Gerek yok orada çarpışmaya artık bu iş bitti. Aha gene indiler. Güzel. Hareket var. Böyle tek tek inerseniz dayanmaz. Onu söyleyelim. Nasıl biz size 8'inize dayanamıyoruz? Siz de dayanamazsınız beyler. Üzgünüz. Son anda kazandığımız bir etkinlik oldu arkadaşlar. Bayağı çekişmeliydi. Son 6 dakika. Tabii ben bu videonun bazı kısımlarını keseceğim. Yoksa çok uzun olacak. Bazı bölümleri göremeyeceksiniz. Bakayım minörle nasıl olacak. Minörle beraber biraz zor oluyor. Yine de şansımı deniyorum. Son anda gene kurtuldular. Şu arkadaş Evrak mı? Dur hocam sana şunu bir atayım. Heh, sen de bir çekil. Gereksiz muhabbet ya.
Partiyi kim attı? <laughs> Hayret bir şey ya. Ne yapacağım lan ben partiyi? Evet, şu arkadaş çok uzun süre AFK'ydı nedense. Arkadaşlar da yazmışlar ama ben chat'i okumadığım için oraya hiç bakmamıştım. Kaçırmışım. Uzun süre AFK kaldıktan sonra sayı burada birkaç fark olunca, 3-5 fark gibi olunca birkaç dakika önce yanımıza geldi. Bakalım bir ya, şikayet et derlerse sonuçta videoda gözükecek. Ha, bu arkadaş DC olmuş. Kopuyor demek ki interneti. Biraz önce de bir problem yaşamıştı. Artık zamanı geldi. 4 dakikada o partinin kesmesi zor. Zorlanırlar. Şöyle yapalım. Elinize sağlık diyelim. Şöyle arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Bir tane AFK'mız olduğunu söylediler ama gene de iyi oynadık. Karşı taraf bizden daha iyiydi. Pressiz oynamalarına rağmen onları da tebrik etmek lazım. Böyle bir Inferno geçirdik arkadaşlar. Kanalımızda Inferno videosu yoktu. Onu da çekmiş olduk. Artık son 2,5 dakika bu kadar kısa sürede de boss'u kesemezler. Zaten boss şu anda karşımızda. Şu anki BP durumumuzda ekranda görüyorsunuz 249K sol tarafta var. 46K da sağ tarafta var. Çok fazla BP kasmıyoruz. Bazen kalep görevi yapıyoruz. Bazen 25 killleri yapıyoruz. CFV'ye şu aralar giremiyorum arkadaşlar. Blood Valley'e girdiğim zamanlar oluyor. Böyle rutine dönmeye başladı oyunumuz. O da 46K olmuş sağ taraf.
Artık son bir dakika kazanınca ödülümüz de gelecek. Ödülü de gösterelim. Nasıl alındığını da bakalım. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Aralarda da dediğim gibi kesme yapacağım arkadaşlar. Video çok uzun olacak. Yoksa 40 dakikalık bir video. Belki de giriş kısmıyla beraber 40 dakikayı geçecek. O yüzden keseceğim bayağı bölümlerini. O şekilde yayınlayacağım. İnşallah seyreden arkadaşlara yardımcı olabilirim. 79 levelden itibaren giriliyor. 70, 79, 80, 81 levellerde yellow, 82, 83'lerde red, 84, 85'lerde de 10x kristal veriyor bu etkinlik arkadaşlar. Girecek arkadaşlar için. Tabi bunlar serverına göre fiyatları değişen kristaller. Ama getirisi çok iyi. Günde 2 defa var. Sabah 8'de, akşam 20.30'da arkadaşlar Inferno açılıyor. Bu şekilde giriş sağlayıp oynayabiliyorsunuz. Şu anda bizi Inferno'dan hemen atacak. Gördüğünüz gibi Red Kristal. Şu anda kazandığımız, şöyle inventörümüzü açayım. Dışarıya attığı zaman da göstereceğim. Yine aynı şekilde mektup kısmını tıklıyorsunuz. Auction House'a bağlanıyorsunuz. Diğer Royal Chest, Elite Chest gibi şeyleri aldığınız bölümden kristalleri de alıyorsunuz. Hemen uygulamalı olarak göstereyim. Bakın mesajlar kısmı burada. Şu anda Auction House diyorum. Inbox'a girdiğimizde al diyorum ve şöyle göstereyim. İki tane red kristalimiz, bir tane de yaratıklardan düşen green kristalimiz var. Bugünü de böyle kapatmış olduk. Beğeni yapmayı, yorum bırakmayı, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Şurada da bir repair yapalım. Yeni içeriklerimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.